Harika geliyorum. Çok acıktım. Eyvah annenler. Kız biraz sesini. Bunlar da ne çabuk döndüler. Aa dayı. Selam. Yavaş. Nerede annenle? Gitmişler amcamlarla. Yalnız mısın? Aslı var. Oo bu da yeni bir aşk mı evladım? Yapma be dayı kız duyacak. Duysun be. Oo bunlar parti yapıyorlar bilge şu hale bak. Yok be dayı. Yapın oğlum yapın. Biz de katılırız. Ne haber Aslı? Sağ olun. Sen dayımla tanışmış mıydın Aslı? Bir kere görmüştüm. Pek şekerdir benim dayım. <laughs> <laughs> Öyleyimdir vallahi. Dans mı ediyordunuz? Nereden anladın? Biz de genç olduk oğlum, anlarız. Devam edin hadi. Hadi neşelenin biraz. <laughs> İçimiz sıkıldı sabahtan beri zaten. Eniştemler gelmeden biraz kurtlarımızı dökelim. Hadi bakayım Aslı hadi, hadi. <laughs> Evin altını üstüne getirmişler yine Şükrücüğüm. Adam edemedik biz bu çocukları Nazan. Dayak istiyorlar dayak. <gülüyor> <gülüyor> Yapma be işte. Dövülür mü bu yaştaki çocuklar be? Dövülür Nazım. Sen karışma. Şimdi sana da patlatırım bir tane ha. Ah <laughs> eniştem benim. <gülüyor> <gülüyor> Kıyamazsın bana sen. <ne? gülüyor>